Merhaba millet, Timba TV'ye hoş geldiniz. Bugün yine sizinle çok değişik, güzel bir kağıttan uçak yapacağız. Ve bundan emin olun, bu da güzel uçuyor. Bu da muhteşem uçuyor. Bu da uçuyor yani. Neyse, hadi yapımına gelelim. İlk önce her uçakla yaptığımız gibi ortadan ikiye katlayacağız. Ortada bir çizgi oluşturmak ve diğer yanları çok daha simetri bir şekilde katlayabilmek için. Bastırmayı unutmayın. Tam bastırdık. Şimdi tekrar işte bu köşeleri ortaya doğru katlayacağız. Her zaman yaptığımız gibi. Evet, tamamdır. Şimdi şu kısmı bu taraf oluyor bu. Bu tarafa doğru katlayacağız. Bu biraz değişik. Şöyle bakın, buradan tuttum ve üstte yaptığımız katlamaya göre simetrik şekilde katlayacağız. Tamamdır. Şimdi bu kısmı da yapacağız. Genelde kağıttan uçaklarda ne tarafta ya sağ ya da solda yaptığınız şeyleri sağ ve diğer işte sağda yaptıysanız Allah kahretsin. Baştan alıyorum. Genelde kağıttan uçaklarda soldan yaptıysanız bir şeyi onu genelde sağda yaparsınız. Simetrik olması ve çok daha düz uçması için. Söyledim. Tamam, şimdi bunları böyle yaptıktan sonra bu orta kısmı üçgen yapacağız. Yani şu kısmı katladığımız şu orta kısma doğru katlayacağız. Aynen bu şekilde. Tamam, şimdi tekrar bu kısmı ortaya doğru katlayacağız. Şurayı biraz yumuşatın da katlaması daha kolay olsun. Evet, yaptık. Şimdi bu tarafı da yapalım. Bakın bu tarafı tutuyorum. Şu kısım ortadaki çizgiye denk gelecek. Denk gelecek ne demekse artık. Evet, bakın böyle. Katladık, yaptık. Şimdi bu kısmı, şu üstte yaptığımız son çizgi kısmını buraya teğet değecek şekilde katlayacağız. Bu şekilde bakın teğet geçiyor. Şimdi bunu bu şekilde geriye doğru katlayacağız. Yine bu taraf katlanmayacak. Diğer uçaklarda yaptığımız gibi çoğu uçakta böyle yapıyoruz. Şu taraf katlanmayacak ama biz bunu yukarı doğru katlayacağız. Nereden? Hemen göstereyim.
Ben katladım şimdi, gördüğünüz gibi tam burası var, bu çizgi. Katlarken her zaman bu çizgiye denk gelmiyor. Sadece tam bu çizgiye denk geldiği sırada katlayacaksınız. Örneğin eğer ben bunu buradan katlasaydım bu buraya denk gelmezdi. Demek istediğim, bakın tam şurada birleşme üçgenin noktası var ya. Üçgenin noktası buradaki çizgiyle birleşiyor. Şu katladığımız çizgiyle birleşiyor. Tam oradan katlayacaksınız. Bu tarafı eğer bununla aynı şey değilse, ama aynı şey olmuş benimki. Yani buradaki üçgenin noktası burayla denk gelmiyorsa bunu yaptığınız zaman önemli değil. Sadece bununla bunun aynı hizada olduğuna denk getirin. Yani bunun noktası bununla çizgisi falan filan önemli değil. Sadece bir tanesini yapın, ya sağ ya da sol. Zaten yaptıktan sonra katlayın, başka bir sorun çıkmaz. Tamam, umarım anlatabilmişimdir. Umarım anlatmıştır. Umarım anlatabilmişimdir. Neyse, devam edelim. Şimdi bu tarafı kuyruk yapmamız için şu kısmı, bu kısmı işte konuşamıyorum. Şu tarafa doğru katlayacağız, şu kısma doğru. Yani şurada bir katladığımız yerin bitişine doğru katlayacağız. Hemen göstereyim. Bakın katladığımız yer tam şu katladığımız yerin bitişi. Şurada bitiyor bakın. Onu da buraya doğru katlıyoruz. Tamamdır, şimdi burayı iyi katladığınıza ve bastırdığınıza dikkat edin. Çünkü bu şimdi burayı koparacağız. Tam bu buradan kopardık, çıkardık. Şimdi bu ilk başta bir kuyruğumuzu yapalım. Bu gördüğünüz gibi yatay bir şekilde ikiye katlayacağız. Yani şöyle. Evet bakın katladım. Kameraya gösterince çok zor oluyor katlaması. Şöyle böyleydi. Şu şekilde buraya doğru katladık. Kuyruğumuz bu. Ondan sonra bir yana açın. En düz olan yeri açın. Örneğin benim burası en düz. Yani çok tırtıklı bir yeri yok. Şöyle küçük bir tırtık atacağız. Tırtık dediğimde yırtacağız yani. Şu kadar bir kısmı, şu kadar bir kısım boşluk bırakmanız lazım burayı yırtarken. Ve tamamen değil bakın. Yarısına kadar. Yarısından biraz daha yırttım. Burayı yırtmayın, o zaman çok dengesiz olur. Yani kopabilir kuyruk. Şimdi buraları açıyorum. Hop oldu. Kuyruğumuz hazır.
Dediğim gibi böyleydi. İkiye doğru katladık burayı. Ondan sonra şurayı birazcık yırtıp buraları açtık ve kuyruğumuz hazır. Şimdi uçağa gelecek olursak uçak da neredeyse bitti zaten. Katladıklarımız yani biz buraya origamide şey deniyor. Katlanan kısım ve katlanmayan kısım. Çünkü bakın burada katlanan herhangi bir şey gözükmüyor. Sadece burası var. Burada daha çok katladığımız kısım olduğu için buraya katladığımız kısım diyoruz. Bunu katladığımız kısımdan ikiye doğru katlayacağız bu şekilde. Tamam. Şimdi her zaman olduğu gibi kanatları yapacağız. Tekrar söylüyorum, kanatları göz kararıyla yapabilirsiniz. Tek yapmanız gereken, bunun tek düzgün uçmasını sağlayan şey bu kanatla bu kanadın simetrik olması. Yani aynısının olması. Şimdi bakın arka tarafı çevirip bununla aynı hizaya getirerek katlayacağım. Evet. Gördüğünüz kanatlar eşit derecede simetri oldu. Şimdi düz gitmesi için yine buraları katlayacağız. Buralara rüzgarlık ekleyeceğiz. Onların da eşit olmasına özen gösterin. Kağıdın yapısına göre bazen yamuk uçabiliyor uçak. O yüzden oranın düzgün yapıldığına özen gösterin. Yani dümdüz bir şekilde yapıldığına özen gösterin. Tamam, bitti. Üst kısım ve kuyruk. Şimdi kuyruğu buraya nasıl sokacağız? Şu katladığımız yeri gördünüz, şu tarafı. Burayı da gördünüz. Burayı biraz açacağız. Bakın birazcık açtım. Burayı da açtım ve burayı bunun içine sokuyorum. Tam ortadaki çizgiye denk gelecek şekilde. Ondan sonra katlayacağız. İçine sokabildiğiniz kadar sokun. Zaten bir yerden sonra duruyor o. Ve tekrar kapatıp katlayın. Ve uçağımız hazır. Şimdi bunu çok yapmıyorum genelde bunu. Bunu bizim balkondan aşağı atalım. Nasıl uçtuğunu siz daha iyi görün. Evet. Yine lanet olası bir şanssızlık oldu. O yüzden uçak çok gözükmedi. Yine de yorumlarınızı bekliyorum. Bunu yaptıktan sonra nasıl uçtuğunu yorum yapın. Çünkü ben eminim güzel uçacağından. Çünkü arkadaki kuyruk bayağı etkiliyor uçuşu. Neyse tamam, bir sonraki videoda görüşmek üzere.